Sonuç: Yeryüzünde yaşamakta olan tüm insanlar gibi siz de ilerleyen her saat, her dakika ve her saniye ahiret yaşamınıza daha çok yaklaşıyorsunuz. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Bir gün bir şekilde yaşamınız sonlanacak ve Allah katında dünyada yaptıklarınızdan dolayı hesap vereceksiniz. Şimdiye kadar dini zor gördüğünüz için dinden uzak durmuş, Kur'an ahlakını yaşamamış veya birçok hata yapmış olabilirsiniz. Ama şu andan sonra önemli olan samimi olarak Allah'a tevbe edip ahiretiniz için en hayırlısını yapmanız ve kolay olana yönelmenizdir. Bu karara vardığınızda şu ana kadar alıştığınızdan çok farklı ve güzel bir hayata kavuşacağınız ise Allah'ın izniyle kesin bir gerçektir. Güzel bir hayat kavramı insanlara çoğu zaman yabancı gelir. İnsanların büyük bir çoğunluğu hiçbir sıkıntı, üzüntü, korku, endişe duymayacakları bir hayatı erişilmesi imkansız bir hayal olarak görürler. Gerçekten böyle bir hayat, dinden uzak yaşayan insanlar için erişilmesi mümkün olmayan bir hayaldir. Böyle huzurlu ve sevinç içinde bir hayatı sadece Allah'ın rızasını, cennetini ve rahmetini kendilerine hedef edinen, Allah'tan korkup sakınanlar yaşayabilir. Bu Allah'ın inanan kullarına müjdelediği bir gerçektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Erkek olsun, kadın olsun, bir mümin olarak kim salih bir amelde bulunursa hiç şüphesiz biz onu güzel bir hayatla yaşatırız ve onların karşılığını yaptıklarının en güzeliyle muhakkak veririz. Nahl Suresi 97. Kitap boyunca da kapsamlı olarak anlatıldığı gibi Allah'ın insanlar için bildirdiği din çok kolay ve zahmetsizdir. Ayrıca insanın hayatındaki tüm zorlukları, sıkıntı ve zahmetleri giderir. Dini yaşayan insan Allah'ın koruması altında her işinde başarıya ve en güzeline erişir ve ayette bildirildiği gibi en güzel hayatı yaşar. O halde siz de güzel olanı ve aynı zamanda da en kolay yaşamı tercih edin. Böyle bir hayatı Kur'an ahlakını yaşayarak kolayca elde edebilirsiniz. Çünkü Kur'an bu evrendeki her şey gibi sizi de yaratan Allah'ın sözüdür. Şu ana kadar içinde yaşadığınız toplumdan, çevrenizdeki insanlardan, gazetelerden, televizyondan aldığınız telkinleri bir kenara bırakarak sadece Allah'ın sözü olan hak dine yönelin ve Kur'an ahlakını yaşamanın kolaylığını düşünün. Unutmayın, eğer din ahlakının rahatça yaşanabilirliğini görmezden gelerek kolay olanı terk edecek olursanız ahirette ummadığınız sonsuz bir acıyla karşılaşabilirsiniz.